Şu an derede bekliyor.
Evet, sen nasılsın?
O yoldan dışarı çıkamadım. Ana yolda biz dikliyoruz zaten. Biraz yolda. Ama olmaz bu fazla. Bu sene bundan daha büyük.
Yok canım, yok zaten.
Götürdü kapattılar.
Yani
Kapat. Biraz sonra rüzgar çıkarsa sıkıntı yok.
Burada kontrol için bekliyoruz.
Ahmet!
Ama işte hani su takviyesi yapmak lazım.
Ahmet!
Yapıyorlar efendim, orada su takviyesi var. YİDEV'in ekibi de geldi. Devletin itfaiyesi de geldi.
Hı, evet. Şuraya müdahale edecek arazözlere su takviyesi yapılabilir mi?
Müdahale edecek. Yapılacak yapılacak. Daha tam konuşmaları için, tam yol olmadığı için onun için bir sıkıntı yaşandı, onu koordine ediyorlar arkadaşlar.
Yapılacak. Hı. Sana göre durum ne?
Bana göre kontrol altına alındı efendim. Aracı takviyesi istedik. Onlar da geliyor. Ekiplerle beraber, yol ekipleriyle beraber önden arkadan çevirdiğimiz zaman kontrol altına alınıyor.
Kolay gelsin.
Sen çıktın mı? Komşu mahallesine doğru.